Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Yazıhüyük kasabası halkından Hikmet Çavdar uyku esnasında kalp krizi geçirerek hakkın rahmetine kavuştu. Yazıhüyük kasabası halkından İbrahim Çavdaroğlu, Şevket ve Samet Çavdar'ın babaları, emekli belediye personeli 56 yaşındaki Hikmet Çavdar dün sabah erken saatlerde uyku halinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Ölüm haberini duyan sevenleri adeta yıkıldı. Merhumun cenazesi gün içerisinde Yazıhüyük kasabasından defnedilecek. Anadolu RTV olarak merhuma rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.